Today our play name is Travel Agency. Two good friends would you like to go on an exciting holiday? They come on Travel Agency. In fact, they don't know where they want to go. It is a good play. Have a seat and enjoy yourself.
Answer police, can I help you? Oh, it is my boss. This Perkins speaking. Yes, yes. The holiday in Brighton? Well, I'm doing my best, but people aren't interested in Brighton these days. My job? Yes, I like my job. Yes, I don't want to keep my job. Yes, sir. All right. Yes, I will sell some holidays in Brighton. Yes, sir. Yes, sir. Goodbye. Oh, dear.
Go on.
Excuse me, is this a travel agency?
No, man, it is fish and chip shop.
Oh, sorry, take it easy.
Sorry.
No, no, this travel agency. Just did the job.
Oh,
Welcome and serious happy holidays. Do sit down.
Thank you.
thank you.
What can I do for you?
We want some information about holidays.
Oh, good.
We would like to go somewhere interesting.
Yeah.
Somewhere interesting? Well, have you been to Brighton?
Brighton? No, we haven't.
Oh, really?
And we don't want to either.
Why not?
Because we want somewhere interesting. Brighton is not interesting.
Oh, I see. Well, what about the Sahara Desert?
The Sahara Desert?
The Sahara Desert?
Yes, have you ever been there?
No, we haven't.
No, we haven't.
Well, this is the whole day for you. 45 days in the middle of the Sahara Desert.
In the middle of the Sahara Desert, is there anything to do?
Middle of the Sahara Desert?
Yes, there's plenty to do. Well, have you ever been in a sandstorm?
A sandstorm?
A sandstorm? No, we haven't.
Oh, it is very exciting. There are sandstorms nearly every day and lots of dangerous snakes. Have you ever been bitten by a dangerous snake?
No.
No.
Oh, it is very exciting.
No, I don't think we would like.
Yes.
Well, sandstorm, dangerous snakes, and on the last day, stampede of camels.
A stampede of camels?
A stampede of camels?
What's that?
Haven't you ever seen a stampede of camels?
No.
Oh, it is very exciting. You stand in the middle of 300 camels and someone fires a gun in the air. Bang! And all the camels get frightened and run away.
With us standing in the middle?
Have you ever seen a frightened camel?
No.
No. Is it exciting?
Exciting? It is terrifying.
No.
Isn't it dangerous?
Of course, it is dangerous, but that's what makes it exciting.
Very dangerous.
Yes. How much is it?
Well, 800 euro
800 euro?
800 euro?
and 5 euro extra for the stampede of camels.
Expensive.
That's very expensive.
Yes.
Well, I see. Now you want something cheaper.
Yes.
Yes, a bit cheaper.
Mm, How about the Arctic Ocean?
Arctic Ocean?
Arctic Ocean?
Have you ever been to the Arctic?
No, we haven't.
No.
That can be cool.
Well, we can give you 3 weeks in a small boat in the Arctic.
That can be.
Each boat has a small hole in the bottom.
Oh, in the bottom?
Small hole in the bottom?
And have you enough food for 10 days.
10 days?
That's right.
But the whole day for 3 weeks.
Yeah.
That's what makes it exciting. And it is only 600 euro.
600 euro? That's still much too expensive for us.
Have you got a little bit cheaper?
Cheaper? Well, I don't know.
Very expensive.
Yes.
Let me see. Well, oh yes, the Amazon jungle.
Amazon jungle?
Now this is a whole day to remember. Have you ever been to the Amazon jungle?
No, we haven't.
No, we haven't.
Oh, it is very exciting. Well, this may be the whole day for you. We can drop you into the middle of the Amazon jungle by parachute.
By parachute?
Oh, by parachute.
Well, yes, we can drop you into the middle of the Amazon jungle with a map.
Can be dangerous. Oh, thanks.
Well, at least you get a map.
With a map of London Underground.
No, I don't think we would like. It sounds very dangerous.
Yes.
But it is very exciting. Yeah, this is the 20th century. People want something exciting holidays. You said you wanted an exciting holiday.
But all of your holidays are expensive, dangerous, and far away from home.
Yeah.
Oh, I see. Now, you want something nearer home.
Yes, yes.
Well, have you ever been to Spain?
Spain?
Spain? No, we haven't.
We can offer you a month fighting the strongest bulls in Spain.
Bullfighting? No, I don't want to that.
Oh, have you ever been to Paris?
Very dangerous bullfighting. Paris?
Paris? No, we haven't.
What about 10 days in Paris?
Oh, yeah, man.
This sounds marvelous.
Painting the outside of the Eiffel Tower.
Very cool. No, thanks.
No, no, this is illegal.
Yes.
Yeah, well, what about 2 weeks in Brighton?
No, no, thanks.
Just a minute, did you say Brighton?
Yes. How about 2 weeks in Brighton? Staying in a nice, quiet hotel by the sea.
Yes.
That sounds wonderful.
Yeah, man.
Yes.
Well, it is not very exciting. No camels, no snakes, but you can't have everything, can you?
No, thanks.
No, that's very nice. We will take it.
Yes. How much is it?
50 euro each, please. Could you just sign this form for the reservation? Thank you. Here, and here, and here.
Thank you.
Thank you.
Goodbye. I hope you enjoy your holiday.
Goodbye.
Thank you. Take it easy.
Thank you. Oh. Answer holidays. Can I help you? Well, we have got some very nice holidays in Brighton. As a matter of fact, Brighton is good. Yeah.
Bugünkü oyunumuzun adı Seyahat Acentası. İki arkadaş eğlenceli bir tatile gitmek istiyorlar ve seyahat acentasına geliyorlar. Aslında onlar nereye gitmek istediklerini bilmiyorlar. Güzel bir oyun sizleri bekliyor. Arkanıza yaslanın ve keyfini çıkarın.
Güvenilir Henry Mutlu Tatiller Ajantası'na hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? O patron sen miydin? Evet, ben konuşuyorum. Brighton'daki tatiller mi? Şey, aslında ben elimden geleni yapıyorum fakat insanlar bu aralar Brighton'a gitmek istemiyor. İşim mi? Evet, işimi seviyorum. Evet, işimi elimde tutmaya çalışacağım. Tamam patron. Tamam. Tamam, Brighton'da tatil satmaya çalışacağım. Görüşürüz. Görüşürüz. Aman Allah'ım.
Gel bir de buraya bakalım.
Kolay gelsin. Burası seyahat acentası mı?
Yok, biz burada balık satıyoruz.
Oo, kusura bakmayın, kolay gelsin.
Evet, kusura bakma.
Yo yo, burası seyahat acentası. Sadece küçük bir şaka yaptım.
Biz de öyle düşünmüştük.
Biz de öyle olduğunu düşündük.
Güvenilir Henry Mutlu Tatiller Ajantası'na hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Biz tatiller hakkında biraz bilgi almak istiyoruz.
Güzel.
İlginç yerlere gitmek istiyoruz.
İlginç yerler. Hiç Brighton'a gittiniz mi?
Brighton.
Brighton'a yok.
Gerçekten mi?
Gitmek de istemiyoruz zaten.
Neden?
Çünkü hiç heyecan verici değil. Biz biraz heyecan verici yerlere gitmek istiyoruz.
Atraksiyon olsun.
Evet.
Anladım size. Peki Sahara Çölü'ne ne dersiniz?
Sahra çölü mü?
Sahra Çölü mü?
Hiç oraya gittiniz mi?
Hayır.
Yok, hiç gitmedik.
Şimdi
İlginç olabilir belki.
Hmm.
Sahara Çölü'ndeki tatiliniz şöyle olacak. 45 gün boyunca biz Sahara Çölü'nün ortasına sizi bırakacağız.
Sahra çölünün ortasında mı? Orada yapacak bir şey var mı ki?
Evet, bir sürü şey var. Mesela siz hiç kum fırtınasının içinde bulundunuz mu?
Kum fırtınası mı?
Kum fırtınası mı?
Hayır. Bulunmadık.
Bu o kadar heyecan verici bir şey ki. Şimdi neredeyse her gün orada kum fırtınası oluyor ve etrafınızda bir sürü zehirli yılan oluyor. Siz hiç zehirli bir yılan ısırdı mı?
Hmm. Hayır.
Hayır.
Of, bu o kadar heyecan verici bir şey ki anlatamam size.
Yok. Biz bunu istemiyoruz.
Evet.
İstemiyor musunuz? Peki. Ya ama kum fırtınası Tehlikeli yılanlar ve bir de ondan sonraki gün deve izdihamı var.
Deve izdihamı mı?
Deve izdihamı mı?
O ne?
Deve izdihamı, hiç deve izdihamı görmediniz mi?
Hayır, görmedik.
Yok, hiç görmedik.
O kadar heyecan verici bir şey ki. Şimdi siz 300 tane devenin
Sonra biraz heyecan vereceğiz.
Evet.
içine bırakıyoruz sizi. Ondan sonra biri arkadan silahla ateşliyor. Bang diye. Ve tüm develer bir korku, bir izdiham içinde koşmaya başlıyor.
Biz de bunların ortasında mı kalacağız?
Aynen öyle, hiç deve izdihamı görmediniz mi?
Yok.
Yok, hiç görmedik.
Bu kadar heyecan verici bir şey ki. Ayrıca biz sizden sadece kişi başı 800 euro alacağız.
800 euro mu?
800 euro mu?
Bir de deve izdihamı için 5 euro.
Bu çok pahalı değil mi?
Evet, çok pahalı.
Evet, çok pahalı bu.
Pahalı mı? Anladım. Gerçekten de biraz pahalı. Sizin için neyi önerebilirim? Bir bakmam lazım. Buldum. Hiç Arktik Okyanusu'na gittiniz mi?
Arktik Okyanusu mu?
Artık okyanusu mu?
Evet, hiç orada bulundunuz mu?
Hayır, gitmedik.
Yok, hiç gitmedik. Soğuk olmaz mı orası?
Şimdi okyanustaki tatiliniz şöyle olacak.
Aynen. Neyse balık yeriz en azından.
Biz sizi bir botun içinde 3 hafta boyunca bırakacağız. Ve botta da küçük bir delik var.
Küçük delik mi var?
Küçük bir delik mi var?
Bir de yiyeceğiniz sadece 10 gün.
10 gün.
10 gün mü?
Aynen öyle.
Ama tatil 3 haftalık.
Evet.
Zaten bunu heyecan verici kılan şey bu adamım. Yani bir de sizin için sadece 600 euro olur.
600 euro mu? Bu gerçekten hala çok pahalı.
Evet.
Pahalı mı?
Daha ucuz şeylerin var mı?
Ucuz. Bilmiyorum. Sizi sevdim. Sizin için bir tane daha bakayım.
Çok pahalı ya. 800, 600 bir şey.
Valla buldum. Size unutamayacağınız bir tatil yaşatacağım. Amazon ormanları. Hiç Amazon ormanlarına gittiniz mi?
Ama Amazon ormanları mı? Yok, hiç gitmedik.
Yok, gitmedik.
Şimdi bizim acentamız
Neyse en azından burada eğleniriz.
Evet, eğlenin.
sizi Amazon ormanlarının üstüne paraşütle beraber bırakacak.
Oo, paraşütle.
Paraşütle mi?
Evet. Sizi Amazon ormanlarının üstüne bırakacak, bir de
Tehlikeli olmaz mı böyle ağaca falan takılırız?
Evet.
yanınıza küçük bir harita verecek.
O neyse.
Oo, en azından haritamız varmış.
Aynen.
Harita da öyle işinize yarayacak bir şey değil. Londra'nın metro haritası.
Oo, yok olmaz. Bu tehlikeli değil mi bu?
Şaka mı yapıyorsun ya? Evet.
Bilmediğimiz haritayla.
Evet ama ayrıca çok heyecan verici bir şey. Yani 21. yüzyıldayız adam. İnsanlar artık heyecan verici tatiller istiyor. Siz de öyle istediniz, siz de öyle dediniz. Yani heyecan verici bir tatil olsun istediniz.
Ama senin tüm tatillerin ya çok tehlikeli ya çok pahalı ya da çok uzak evden.
Evet.
Ha,
Yakın olsa biraz.
Yani yakın olsa.
anladım. Yakın. Siz yakın bir şeyler istiyorsunuz.
Evet.
Peki bakayım. Hiç İspanya'ya gittiniz mi?
Oo, İspanya.
İspanya mı? Yok, gitmedik.
Yok.
Evet, şimdi bizim acentamız sizi oraya götürüyor.
Biliyor musun İspanya?
Oranın geleneği olan güçlü boğalarla sizi güreştiriyor. Çok heyecan verici.
Güçlü boğalarla mı güreşiyoruz?
Boğalarla mı düşeceğiz?
Yok yok, bir kalsın, biz bunu istemiyoruz.
Yok, almayalım.
Hmm, yani Bakalım.
Ben şimdi Paris mi?
Hiç Paris'e gittiniz mi?
Paris.
Evet. Orada 10 güne ne dersiniz?
Oo, çok güzel.
Çok kulağa harika geliyor.
Eyfel Kulesi'nin dışını boyayarak.
Ya hayır.
Oo, hayır, teşekkürler.
Bu illegal değil mi? Sen bizi hapse mi attırmaya çalışıyorsun?
Şaka yaptım adamım zaten. Peki Brighton'da 2 haftaya ne dersiniz?
Hayır, teşekkürler.
Bir dakika, sen Brighton mı dedin?
Evet, Brighton dedim. Brighton'da 2 haftaya ne dersiniz? Huzur verici, sessiz, sakin bir denizin kenarındaki otelde 2 hafta geçirmeye ne dersiniz?
Aa, evet, doğru.
Kulağa harika geliyor değil mi?
Evet, olur.
Kesinlikle bence de. Yani heyecan verici değil açıkçası. Develer yok, deve izdihamı yok, yılanlar yok. Kum fırtınasını hiç bulamazsınız zaten de orada. Gerçekten istiyor musunuz?
Evet.
Evet, evet. Bu gerçekten çok güzel.
Biz bunu alacağız.
Biz bunu almak istiyoruz.
Mükemmel.
Evet. O zaman kişi başı 50 euro olacak şekilde tatiliniz için şu belgeleri imzalamanız yeterli. Şöyle şu kalemi buyurun. Şurayı. Siz de şurayı. Bir de burayı imzalarsanız teşekkür ederim. Mutlu bir tatil geçirmenizi umarak size elvedalar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Görüşürüz tekrardan. Oh, sonunda bir tane Brighton'da tatil sattım. Güvenin her ilinde Mutlu Tatiller Ajantası'na hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Evet, tatil istiyorsunuz. Şimdi sizin için Brighton'da mükemmel bir tatil ayarlayabilirim. Aslında müşterilerimiz ilk başta Brighton'a gitmek istemiyorlar. Birkaç kere böyle bir vakayla karşılaştık. Ama gerçekten hepsi hata yaptığını anlıyor ve sonrasında Brighton'a gitmek istiyor. Evet, kesinlikle tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Kaç kişi olacaktınız siz? İki kişi. Evet. O zaman ben hemen bir not alayım size. Evet, biz size bilgilendirme atacağız SMS olarak. İsimlerinizi alayım. Evet.